18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin 105. Yıl dönümü dolayısıyla Antakya Şehitliği'nde 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve Şehitleri Anma Töreni düzenlendi. Törene Hatay Valisi Rahmi Doğan, 8. Komando Tugay Komutanı Vekili Albay Uğur Anabal, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Vali Yardımcısı Aydın Tetikoğlu, İl Müftüsü Hamdi Kavillioğlu, Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Dernek Başkanı Hakan Kokusever katıldı. Tören, çelenklerin sunulması, saygı duruşu, saygı atışı ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Vali Doğan şehitlik şeref defterini imzaladı. Vali Doğan, son günlerde ülkemizin bölgesinde güçlü ve güvenli bir devlet olmasından rahatsızlık duyan çevrelerce huzurumuza, birlik ve beraberliğimize yönelik tehditler ve hain saldırılar gerçekleştirilmektedir. Ancak bütün dünya bilmelidir ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tek yürek halinde mücadele etme azim ve kararlılığındadır ifadelerini kullandı. Daha sonra şehitlerin kabirlerine karanfiller bırakıldı, dualar okundu.